Evet, Facecamp'tan geri döndük. Şimdi karşınızda çok merak edilen konulardan bir tanesi altın egzozom tedavisi ve bunu bize uzman doktor Şafak Göktaş hocam anlatacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bu egzozom sürekli duyuyoruz. Nedir biraz tarif edebilir misiniz bize?
Aslında egzozom tıbbın geleceği diyelim. Daha da çok duyacağız önümüzdeki yıllarda, hepimiz daha çok duyacağız. Biz hekimler tabii işin içinde olduğumuz için pandemiden beri bizim hayatımızın içinde aslında ama daha popüler olacak gibi gözüküyor. Çok basite indirgeyecek olursak şöyle tarif edebiliriz. Egzozom bir hücreden salgılanan içi sıvı dolu kesecik diyelim, vezikül diyoruz biz onlara, kesecik. Bir hücreden diğer hücreye gidiyor ve iki hücre arasında, birden çok hücre arasında iletişim sağlıyor. Ve biz o keseciğin içine hangi iletişimi sağlamasını istiyorsak onu koyuyoruz. Gidip o hücreye ne yapması gerektiğini söylüyor.
Aslında bizim kendi vücudumuzda da var yani bu keseciklerden.
Tabii milyarlarca, trilyonlarca var. Sadece biz onu programlıyoruz diyebiliriz. Daha doğrusu keseciğin yanına bazı şeyler koyuyoruz. Mesela saça gitmesini istiyorsak, saçta etkili olmasını istiyorsak biyotin, çinko, saçı büyüten bazı büyüme faktörleri koyuyoruz. Böylelikle saça gidip saça uygulandığında saçın daha güçlü, daha kalın ve daha sağlıklı çıkmasını sağlıyor.
Hocam aslında bu birazcık akıllı ilacın daha akıllısı gibi bir yere doğru gidiyor anladığım kadarıyla. Bu tedavilerde peki altın egzozom farkı ne? Altın egzozomdan da bahsediliyor.
Şimdi birçok egzozom türü var dünyada. Bitkiden elde edilenler, insandan elde edilenler, hayvanlardan elde edilenler, hatta sentetik olanlar bile yapılıyor. Altın egzozomun farkı şu, bir sığırın ilk kolostrum dediğimiz bizim halk arasında ağız sütü de denir. İlk kolostrumdan elde ediliyor. Yani ilk çıkan o yavrusunu besleyeceği ilk sütten elde ediliyor. Bu ilk sütün rengi sarı, altın sarısı. Bir buradan gelme. İkincisi de bu veziküllerin içinde, yani egzomun içindekiler gerçekten altın değerinde. Bizim hayatımız için çok önemli şeyler. Büyüme faktörleri, sitokinler, interlökinler, çok fazla tıbbi terminolojiye girmek istemiyorum ama büyüme faktörleri, çok fazla büyüme faktörü var. Ondan dolayı özellikle altın egzozom ismi verilmiş.
Başka hangi hastalıklarda kullanıyoruz? Ne sıklıkla kullanıyoruz hocam bunları?
Şimdi dünya kongrelerini ben mümkün olduğunca yakından takip etmeye çalışıyorum. Medikal estetik alanında AMWC dediğimiz ve IMCAS dediğimiz iki tane büyük toplantı var. Ve bu toplantılarda, bu kongrelerde daha doğrusu en fazla girilen ve doktorların en fazla heyecanlandığı toplantılar egzozom toplantıları. Girdiğinizde bakıyorsunuz oturacak yer yok. Yani çoğu toplantıyı ayakta dinlemek zorunda kalıyoruz. Çünkü heyecanlanıyoruz. Gerçekten hepimizi heyecanlandırıyor.
Geleceğin tedavisi.
Evet, geleceğin tedavisi kanser tedavilerine başladılar mesela. Egzozomla o biraz önce bahsettiğiniz akıllı ilaçları hücre içine girmesini egzozomla sağlıyoruz mesela. Sağlıyor onkologlar daha doğrusu. Biz medikal estetik alanında da kullanıyoruz.
Skar tedavisinde, leke tedavisinde, saç tedavisinde, anti-aging'de kullanıyoruz. Rosacea hastalarında kullanılıyor mesela. Bir de dünya zaten şuna doğru gidiyor. Hani yüzümde çok yapaylıktan uzak, işte 3 dolgu burada, 3 dolgu burada, çok fazla belirgin hatlardan çok biraz daha doğala doğru yönelme var. Hastalarımız da bunu soruyorlar. Hani doğal işte dolgu ve toksin istemiyorum, bunun yerine ne yapabiliriz dendiğinde burada egzozom ön plana çıkıyor estetik alanında. Hatta bu girdiğim dünya toplantılarından bir tanesinde şöyle deniyordu. Kaçınız egzozom kullanıyor diye bize doktorlar sordular. %80'imiz el kaldırdık. Peki kaçınızın dolgu ve toksin uygulaması azaldı egzozomdan sonra dediler. Yine %80'imiz ellerini kaldırdı. Yani önümüzdeki yıllarda biraz daha toksinden ve dolgudan buraya doğru bir yöneliş var gibi gözüküyor.
O zaman biraz daha bu tek tip yüzlerden kurtulacağız <laughs> herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani beni o tornadan çıkmış gibi aynı yüze çevirmeyin diyen hastalarımız çok. Olduğu yaşın en iyi haline temin etmek egzozomun amacı.
İki hastadan size bir soru sormak istiyorum. Bir tanesi diyelim ki işte yılları geçirmiş çizgiler, sarkmalar, belli problemler var. Size geldi. Bir tane de daha bunlar oluşmamış 25 yaşında bir genç bunların oluşmasını engellemek için geldi. Altın egzozomda bunların tedavi süreçlerini bize anlatabilir misiniz? Aynı mıdır? Nasıl bir yol izliyor? Yani hasta deneyimi nasıl olacak? Tabii kişiye göre değişiklikler muhakkak olacaktır ama kabaca bunu merak ediyordur izleyicilerimiz de.
Tabii, yine güzel bir soru. Sağ olun. Şimdi 25 yaşında genç gelen hastalarda ben artık egzozomu ilk tedavi seçeneği olarak öneriyorum. Ama yaş olarak biraz daha ileri, olgunlaşmış, daha deformiteleri fazla olan hastalarda kombine tedaviler önerilir genelde. Yani egzozom tek başına evet çok etkili ama yanında işte ufak bir dolgu veya toksin uygulaması veya cihazla kombine etmek gerekebilir. Ama dediğim gibi egzozom çoğu şeyin yerini alacak gibi gözüküyor önümüzdeki yıllarda. Ve önemli bir bilgi daha vereyim. Şimdi saç ekimiyle ünlü Türkiye tabii. Deniyor ki genç jenerasyon bilinçli bir şekilde saçları ilk dökülmeye başladığından itibaren düzenli olarak egzozom yaptırılırsa önümüzdeki yıllarda saç ekimi de tarihe karışabilir deniyor.
Harika bir haber. Bu birçok kişinin muzdarip olduğu bir durum.
Evet.
Hocam peki bu başka cihazlarla ya da tedavilerle kombine edilebiliyor mu? Öyle dediniz sanırım. Nelerle kombine edebiliyoruz? Nasıl oluyor?
Doğru. Mesela işte plazma cihazları var, lazer cihazları var, bazı alt fraksiyonları var bunların ama çok detaya girmeyelim. Yüzü lift etmek için, yukarı doğru çekmek için kullanılan bazı cihazlar var. Onlarla kombine edilebiliyor. Dermapen, derma roller dediğimiz, çoğu hastamızın evinde vardır belki derma roller. Derma roller'la zaten beraber kullanımı özellikle öneriliyor. Sebebi şu, Vücuda bir hasar yaratın deniyor. Cilde bir hasar yaratın. Çünkü egzozom tamir mekanizmasını devreye sokuyor. Siz orada yalancı, kontrollü bir hasar yaptığınızda egzozom hemen aktif olarak çalışmaya başlıyor. O yüzden zaten etkilerini hemen 4. 5. günden itibaren görmeye başlıyorsunuz. Genelde 4 ila 6 hafta arasında uygulanması öneriliyor. Ve öyle 7-8 seansa, mezoterapi gibi 7-8 seanslara ihtiyaç yok. 1 ila 3 seans arasında yetiyor. Bizim tek seans yapıp dramatik iyileşme sağladığımız hastalar var gerçekten. Mesela yara izinde, ameliyat yarasında, yanık yarasında kullandığımız hastalarımız var. Dramatik iyileşmeler gördük tek seansta bile.
Hocam verdiğiniz kıymetli bilgi için çok teşekkürler. Eskiden korktuğumuz hep işte bu lekeler, güneş lekeleri, yara izleri, yüzdeki o beyazlıklar, bunların hepsinin yavaş yavaş moleküler düzeyde tedavisi olduğunu görüyoruz. Hocam çok teşekkürler kıymetli bilgileriniz için tekrardan. Uzman Doktor Şafak Göktaş hocamızla beraberdik.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sırada Altın İğne var, kaçırmayın.